Hayır hocam. Tuhaf olan Beste'nin Ali'ye siktir çekmesi.
Hey, kes sesini.
Neden bahsediyor bu yaratık?
Saçmalıyor.
Anlat.
Saçmalıyor.
Anlat.
Şu an sen de saçmalıyorsun.
Anlat.
İyi peki. Ya büyütülecek bir olay yok. Okulun ilk zamanlarıydı. Beste sınıfta tek başına oturuyordu. Selam Beste. Ben Ali. Böyle son sene yeni bir okula gelmek çok zor değil mi? Hele bir de böyle bir okula gelmek. Yani zordur. Çünkü çocukken ben de çok yalnızdım. Anlıyorum seni. Ama sana yardımcı olabilirim.
Nasıl yardımcı olabilirsin?
İşte yakın arkadaş oluruz. Sen bana gelirsin. Ben sana gelirim. Birbirimizle kalırız falan filan.
Falan filan.
Evet.
Ben de senin hakkında bir şey duydum.
<laughs> Neymiş o?
Ufacık bir sikin olduğunu.
Yavşak!
Ya öyle değil, sen beni Kızım ayrıydık biz ayrı.
Ağzına sıçayım senin.
Kendinize gelin. Hocam.
Bitmek üzere.
Ya hocam aradığın kişi Beste. Sen daha neyi soruyorsun ki?
Dün Beste okula gelmedi.